Efendim T V yüz ekranlarındayız. Haberleri aktarmaya devam ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki bir göç meselesi var, bir sığınmacı sıkıntısı var. Konuya dair İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan bir açıklama geldi. Aslında batılı ülkeleri eleştirdi. Bu sadece bir sınır meselesi değil dedi.
Göç meselesinde yanılgı maalesef Batı'nın, Avrupa'nın özellikle göç meselesini bir sınır meselesi olarak değerlendirmesi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul'da NATO Parlamenter Asamblesi'nde konuştu. Soylu, yirmi birinci yüzyılın en büyük sınavlarından birinin göç meselesi olduğunu söyledi. Milyonlarca insanın savaşlarla toprağından edildiğine dikkat çeken Soylu, Batı'nın göç sorununa yaklaşımını eleştirdi.
Göç meselesi Türkiye ile Yunanistan arasında bir sınır meselesi değildir. Göç meselesi Türkiye ile Suriye'nin dokuz yüz on bir kilometre arasındaki bir sınır meselesi de değildir. Göç meselesi vekalet savaşlarından, iç savaşlardan, gelir eşitsizliğinden, adalete, eğitime, sağlığa, gıdaya erişememekten kaynaklanan ve bundan sonra daha fazla da devam edebilecek bir meseledir.
Sayın seyirciler, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği ile ilgili açıklama yaptı. Çavuşoğlu, iki ülkenin nasıl bir tavır sergileyeceğine bakacağız, endişelerimiz karşılanmalı dedi.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İrlanda Dışişleri ve Savunma Bakanı Coveney ve Norveç Dışişleri Bakanı Huitfeldt'le bir araya geldi. Görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenlendi. Çavuşoğlu'na İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğiyle ilgili soru yöneltildi. Türkiye'nin endişelerini hatırlatan Çavuşoğlu, top şu an karşı ülkelerde dedi.
Sürekli kendileriyle de görüşüyoruz. Bugün Say- Sayın Cumhurbaşkanımız Stoltenberg'le bir görüşme gerçekleştirdi. Dün yine ben Genel Sekreter Stoltenberg'le telefonda görüştüm. Kabine şefini Türkiye'ye gönderdi. NATO'dan da aynı şekilde ortak bir e, uzlaşı belgesi geldi. İsveç e, Başbakanı danışmanından bir belge geldi. E, şimdi bu belgelerin, bize gönderilen bu belgelerin bizim beklentilerimizi karşılamaktan çok uzak olduğunu hem NATO'ya hem de bu ülkelere söyledik. Şimdi bunlara karşı biz tekrar bunları derleyip toplayıp kendi cevabımızı göndereceğiz. Eğer bir müzakere zemini olacaksa bizim gönderdiğimiz belge üzerinden olması gerektiğini dün de bugün de Genel Sekretere de e, söyledik. Yani sonuçta yani ne zaman diye sorulmaz, e, yani soru, soruyu cevaplamak doğru olmaz. Çünkü bu ülkeler ne zaman ve nasıl bu endişelerimizi karşılayacaklar? E, top şu anda e, onların tarafında. Onlardan da ayrıca e, bir mektup değil de yazılı bir şekilde cevapları beklediğimizi bir kere daha hatırlatmak isterim.